Evet arkadaşlar, bu epoksi kalıbımız çiçek modeli. Şöyle daha yakından gösterelim. Bu şekilde inceliyoruz. Tepsi kalıbımız zaten son bir adet, hani yetişen alır kıvamında. Bunu süsleyebilirsiniz istediğiniz şekle, şemale göre, boyalarla. Bunu biz yaptık ama güneşin altında tuttuğumuz için sararmalar oldu. Bizim yaptığımızı siz yapmayın. Bu şekilde. Hemen bu kalıbı da gösteriyorum. Buradan bu şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan açıyoruz. Bu da iç kısmı. Görüyorsunuz, çizik vesaire herhangi bir şey yok. Bu başka bir diğer tepsi kalıbımız. Hemen bakıyorsunuz, yine çizik vesaire bir şey yok. Güven yaşayan müşterilerimiz oluyor. Bunun için de kapıda ödeme siparişlerimiz mevcut. İstediğiniz zaman sitemize girip kapıda ödeme sipariş verebiliyorsunuz. Bu da bardak altlı kalıbımız. Beşli kalıp. Diğer çok istediğiniz dörtlü kalıbımız tükendiği için bunu yeni getirdik. Bu şekilde bardak altlı yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Süslemeleri tamamen hayal gücü. Bir diğer soru. Bunlar ne? Bunlar ne? Epoksi ve reçine ve dondurucu. 2 milim bundan koyuyorsanız 1 milim bundan koyuyorsunuz ve ürünleriniz güzelleşiyor. Bardak kalıbımız görüyorsunuz. Herhangi içinde bir çizik vesaire bir şey yok. Şöyle daha yakından inceleyebiliriz. Onun dışında böyle boyalarımız var. Renklendirici. Sipariş verdiğiniz zaman da bu şekilde kargolama yapılıyor. Paketleniyor. Bu da bizim diğer yaptığımız kalıbımızdan bir tanesi. Örnek. Şu şekilde görebilirsiniz. Şöyle bakabilirsiniz. Süslemeler tamamen keyfinize göre, nasıl istiyorsanız, nasıl görmek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu da en çok istenen kalıplardan bir tanesi. Harf kalıbımız. Rakamlar, harfler, her şey var. İstediğiniz şekilde kullanım yapabilirsiniz. Bu şekilde diğer bir kalıbımız. Gördüğünüz üzere herhangi içinde hiçbir çizik yok.
Bu da bizim yaptığımız şekerliğimiz. Görüyorsunuz. Herhangi hiçbir problem yok. Süslemeler için kuru çiçeklerimiz. Şöyle açıp da bakabiliriz. Bu şekilde. Tamamen orijinal kurutulmuş çiçek. Şöyle bırakıyorum bunu da. Bu da diğer bir tepsi kalıbımız. Tamamen şeffaf. Herhangi içinde hiçbir çizik yok. Aldığınız gibi direkt tepsi kalıbı çıkartabiliyorsunuz. Diğer ve çok sorulan bir kalıp. Gerçekten biz de çok zor şartlar altında getirdik bu kalıbı. Ve görüyorsunuz. Bunda da herhangi bir çizik yok. Şöyle bakabilirsiniz. Bu ayna kalıbı. Yani şimdi tarağı olur da aynası olmaz mı demeyin. Bu da diğer bir şekilde yıldız. Süslemelerde kullanıyorsunuz. Bu şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde kolyeler yaptık. Kolye uçlarımız. Tamamen hayal gücünüze bağlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bu da diğer bir çok sorulan bir kalıp. Bilezik kalıbı. 9 santim şeklinde. Şöyle bakıyoruz. Herhangi içinde hiçbir çizik yok. Tamamen hayal gücünüze bağlı bir şekilde süslemesini yapıp kullanabilirsiniz. Bunlar diğer yaptığımız kalıplar. Bundan sonraki canlı yayınlarımız her akşam düzenli olarak 4, 5, 6'ya doğru bir şekilde yapılacak. Düzenli bir şekilde canlı yayın yapmaya devam edeceğiz. İstediğiniz ürünleri söyleyerek bizim canlı yayın yapmamızı kolaylaştırabilirsiniz. Görmek istediğiniz her ürün için bize mesaj atmayı unutmayın. Sitemize her zaman davetlisiniz. WhatsApp hattımızdan aklınıza dokunan her soruyu sorabilirsiniz. Biz buradayız efendim. Hepinize iyi akşamlar dilerim.